Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. En son dersimizde ma huve sebebün nuzul kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ma huve sebebün nuzul. Ma nedir? Huve o sebebi nuzul. Sebebi nuzul diye adlandırdığımız o şey nedir? Yani bizler sebebi nuzul diyoruz ama o nedir tam? Şimdi ise bu kısımda İmam Sabuni Hazretleri rahmetullahi aleyh bundan bahsedecek. Kad tahsulu vaki'a ev tahdusu hadise fetenzilu ayetun ev ayatun kerime fi şa'ni tilkel vaki'a evil hadise. Kad bazen tahsulu hasıl oluyor, meydana geliyor, vakia bir vakia. Bazen bir olay gerçekleşiyor. Ev veyahut da tahdusu meydana geliyor, ortaya çıkıyor, hadise bir hadise. Şimdi burada şunu zikriyatında bulunuyor İmam Sabuni Hazretleri. Bazen bir vakia oluyor, bazen bir hadise gerçekleşiyor. Burada kasten tercüme yapmıyorum çünkü bunu izah etmemiz lazım. Neden sadece şununla yetinmedi? Vakia diyerek yetinmedi veyahut da bir hadise deyip de değil, yani demekle yetinmedi. Bilhassa bunun ikisini de ayrı ayrı bir şekilde zikretti. İkisi aynı şey mi yoksa ikisi arasında fark var mı? Bunu inşallah Teala birkaç vecih üzerinden beyan edeceğiz. Şimdi vakia dediğimizde ise vakiyanın manası umurun kebira. Böyle büyük işlerdir. Hadise ise umurun işlerdir, yevmiye, günlük işlerdir. Bilhassa diğer bir tarif ile de şöyle de tarif edebiliriz vakia kelimesini. Vakia kelimesi kişisel olaylarla alakalı, hadise ise toplumsal olaylarla alakalı olarak vuku bulmaktadır. İşte o vakiayla hadise meydana geliyor bazen ve ardından fetenzilu iniyor ayetun, bir ayet iniyor. Ev veyahut da ayatun kerime veyahut da birden fazla ayetler inebiliyor. O zaman diyoruz ki bir olay gerçekleşiyor. Bazen o olay hakkında bir tane ayet nazil olabiliyor. Bazen ise birden fazla. Ne hakkında iniyor? <coughs> Özür dilerim. Fi şa'ni, şa'nı hakkında, durumu hakkında, neyin? Tilkel vakia, o vakiyanın, ev veyahut da el hadise.
O vakiyanın veyahut da o hadisenin durumu hakkında ne yapıyor? Ayet veyahut da ayetler iniyor. İşte fehaze bu, yani ben zikretmiş olduğumuz o şey huvama öyle bir şeydir ki yüsemme isimlendiriliyor bir sebebi nuzul. İşte sebebi nuzul diye isimlendirdiğimiz o şey tam da bu olarak vuku bulmaktadır. O zaman konuyu toparlayalım. Bir olay gerçekleşiyor. O olay hakkında bir ayet-i kerime iniyor. İşte bizler de o olaya ne diyoruz? Tam da buna sebebi nuzul diye zikir ediyoruz. Vakat ve bazen ya'ridu ortaya çıkıyor. Sualun bir soru ortaya çıkıyor. Kim üzerine? Alen nebi. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir soru ortaya çıkıyor. Ama Aleyhisselatü Vesselam neyle? Bi kasti ma'rifetil hukmü şer'i fihi. Bi kasti kastıyla, marifeti bilme kastıyla el hukmü şer'i. Şer'i hükmü. Fihi kendisinde. Kendisinde şer'i hükmü bilme kastıyla Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir sual ortaya çıkıyor. Bir sual arz ediliyor manasında. Ev veyahut da burada dedik ya bir kasti bil istifsari, böyle bilgi alma amaçlı. Neyden? An emrin bir işten min umuruddin. Dini işlerden bir iş hakkında, bir iş üzerine bilgi alma amaçlı ne oluyor? Bir sual arz edilmiş oluyor. Ve fetenzilu ve iniyor. Be'adul ayatil kerime ve bazı ayet-i kerimeler ne oluyor? Nazil oluyor. Ve haz işte bu aynı şekilde makablesinde olmuş olduğu üzere ma öyle bir şeydir ki yüsemme isimlendirilmiştir bir sebebi nuzul. İşte sebebi nuzul diye isimlendiren şey tam da bu şekilde burada vuku bulmaktadır. Şimdi bu durum biraz daha güzel bir şekilde anlaşılabilmesi adına İmam Sabuni Hazretleri ne yapıyor? Misal getiriyor. Misal hadise ma ravahu el-Buhari rahmetullahi aleyh an Habbab bin el-Erat radıyallahu anhu kal. Misal hadise, hadisenin misali. Ma öyle bir şeydir ki, öyle bir haberdir ki ravahu onu rivayet etti. O haberi el-Buhari İmam Buhari Hazretleri. Kimden? An Habbab bin el-Erat'tan ne yaptı? Rivayet etti. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kale Habbab dedi ki kuntu ben idim. Aynen ben kayndım. Ne manasında? Ey hattadan. Ben hattattım yani demirciydim.
Ve kâne li ala el-Asi bin Vail deynun. Ve kâne idi li benim için kim üzerine vardı? Al-Asi bin Vail, Asi bin Vail üzerine vardı. Deynun. Şimdi din diye okumuyoruz bu. Dinun dindir. Deynun ise borçtur. Borç vardı. Yani Asi bin Vail'in bana bir borcu vardı. Ardından fecci'tu. Ben gittim. Ama ve lakin ben ona gittim de gitmek ne anlamda yapıyor? Etaqada. Ondan borcumu istemek için. Etaqada hu. Yani etaqada istemek için, hu ondan. Neyi? Deyni, borcumu. Yani onun yanına gittim, ondan borcumu istemek için. Burada tekada kelimesi bilhassa şu mana tekabül ediyor. Çelişme, konuşma. Yani gidiyor borcunu istiyor ama böyle bir konuşma çıkıyor ortaya. Bir şöyle izah edelim. Bir çelişme çıkıyor. Mesela borcum var. O diyor ki şu durum var, şu durum söz konusu ama ben istiyorum, şu durum söz konusu. Bir konuşma meydana geliyor. Şimdi burada bir durum kısa bir şekilde beyan edildi. O nedir? Feci'tu etaqadahu deyni şeklinde. Değil mi? Kısa bir şekilde. Şimdi fay tafsile gelip onun bu işin, bu durumun, bu çelişkinin, bu çekişmenin tafsilatına iniliyor. Fekal ve dedi ki li bana. Kim diyor? O Asi bin Vail diyor. La utike deyneke hatta tekfura bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam ve te'buda ellat vel uzza. La uti ben vermeyeceğim. Ke sana. Neyi vermeyeceğim? Deyneke senin borcunu. Ne zamana kadar? Hatta ta ki tekfura sen inkar edene kadar bi Muhammedin aleyhissalatü vesselam. Sen Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'ı inkar edene kadar ben sana senin borcunu vermeyeceğim. Ve ta'buda Buradaki ta'abud kelimesini tekfur kelimesine atfediyoruz. Onun için burayı da mensup okuyoruz. Ve ta'budu ta ki sen ibadet edene kadar Ellat vel Uzza, Lat ve Uzza denilen putlara sen ibadet edene kadar ve Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı inkar edene kadar ben sana senin borcunu vermeyeceğim. Fekultu ve ben dedim ki la ekfur. La ekfuru ben inkar etmeyeceğim hatta ta ki yumite ke yumite öldürene kadar ke seni Allahu Allah subhanahu ve teala. Ondan sonra yeb'atheke Allah subhanahu ve teala seni diriltene kadar. Yani Allah seni öldürüp diriltene kadar ben asla ve asla inkar etmeyeceğim. Yani ben ebedi bir şekilde bunu yapmayacağım. Fekal dedik. Kim dedi? Asi bin Vail diyor. İnni muhakkak ki ben izen izâ kenel emru kezalik lemeyyitun. O zaman öleceğim. Summa meb'us. Ondan sonra dirileceğim. Fentazirni. Beni bekle. İle zalikel yevm. Yani ne yap? O güne kadar beni bekle.
Fe ute bana verilecek. Burada ise şu boyuttan zikrediliyor. Ute bana, yani ne yapılacak? Verilecek manasında ele alıyor. Bunun beyanında, bunun zikriyatında ne yapıyor? Bulunuyor. Ne verilecek? Malen, bana bir mal verilecek. Ve veleden, ve bana velet verilecek. Çocuk verilecek. Ondan sonra fe evfi, ben özür dilerim. Fe ufi, ben ne yapacağım? Vereceğim ke sana deyneke, senin borcunu vereceğim. Yani bana ne verilecek? Bana mal verilecek ve bana çocuk verilecek. Ve bunlar verildikten sonra ben de sana ne yapacağım? Senin borcunu ödeyeceğim. Tekrar ediyoruz. Fentezirni, beni bekle, ile zelikel yevm, o güne kadar. Fe uta verilecek. Malem ve veleden. Evet, kime verilecek? Bana verilecek manası. Mal ve çocuk verilecek. Fe ufike, ben sana ödeyeceğim deyneke, senin borcunu. Ve bunun üzerine fe enzele, indirdiği Allah Subhanahu ve Teala azze ve celle fihi, o kimse hakkında, Asi bin Vail hakkında kavlehu, şu ayet-i kerimeyi. Estaizu billah, bismillah. Eferaeyte, sen gördün mü ellezi, o kimseyi ki kefara, inkar etti. Bir ayetine, bizim ayetlerimizi. Bizim ayetlerimizi inkar edeni gördüm. Ve kâle, dedi ki utiyenne, kesinlikle verilecek bana maleme veleden, mal ve çocuk verilecek. Ondan sonra ettala'a, buradaki şedde baskı hatası olmuş. Ettala'a, burada bildi mi el gaybe, gaybı mı bildi? Em veyahut da ittehaze, edindi mi inde Rahman, Allah katında ahden veyahut da Allah'tan bir söz mü aldı? Kella, asla ve asla. Sen nektubu, bizler yazıyoruz. Ma o şey ki yakul, bize o dediği şey yazıyoruz. Ve nemuttu, ve uzatıyoruz bizlerle onun için minel azabı, azaptan neyi uzatıyoruz biz burada? Medde. Yani biz uzattıkça azabı uzatıyoruz. Ve nerisuhu, bizler ona varisiz. Ne üzerine? Ma yakul dediği şey üzerine biz ona varisiz. Ve ye'ti, gelecek ne bizlere ferden, tek başına, yalnız başına bize gelecektir. İşte burada niye görüyoruz? Neyin hakkında, hangi durum hakkında bir hadisenin gerçekleştiği. Şimdi bir olay gerçekleşti. Kiminle arasında? Habban ile Asi arasında. Ve bu olayın üzerine Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ki ayet-i kerimeyi nazil etti. İşte biz de buna, bu olaya, bu hadiseye sebebi nuzul diyoruz. Ve misalu suali, sualin misali ma öyle bir şeydir ki, öyle bir haberdir ki ruviye rivayet olundu. Kimden? An Muaz bin Cebel radıyallahu anhu. Muaz bin Cebel'den rivayet olundu. Ne ennehu, muhakkak Muaz bin Cebel kal dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam.
İnnel Yahude, muhakkak ki Yahudiler takşa böyle örttüler. Ama şu manada kabul ediyor. Örtmek şu manada kabul ediyor. Etrafımız çoğaldılar, çok oldular. Bizim üzerimize geldiler manasında. Etrafımız örttüler, kapandılar. Bizim üzerimize geldiler, etrafımızda çok oldular manasında. Ne bizim? Yani çok oldular etrafımızda, çoğaldılar manasında. Bizim üzerimize geldiler manasında ve yuksirun ve çoğalttılar meseletene, bizim meselemizi. Ama ne hakkında olan mesele? Anil ehille, hilaller hakkında olan bizim meselemiz çoğalttılar. Yani onun hakkında, o hilal hakkında çokça soru sordular. Fema balul hilal. Hilalin durumu nedir? Burada şimdi fema balul hilal diye gidiyor yani ma bal diye geçiyor. Buradaki ma balden gaye ise hikmetin sualidir. Hikmetin sorulmasıdır. Yani hilalin durumu nedir? Yebdu. Ne yapıyor? Bu hilal ortaya çıkıyor dakikan, ince bir şekilde. Sonra yezidu, sonra çoğalıyor. Hatta ta ki yesteviye, eşit olana kadar ve başka ne olana kadar? Ve yestedira. Yestedir kelimesinin manası ise burada yuvarlak manasıdır. Yuvarlak olana kadar. Ondan sonra yenkudu, yenkusu, T harfi şey olmuş. Yenkudu. Ne olur? Azalıyor. Hatta ta ki yaud dönene kadar kema, o öyle oluyor ki kema kendi olduğu gibi. Yani eski haline dönene kadar. Yani şunu toparlayalım. Şunun zikratında bulunuyor. Ortaya çıkıyor ince bir şekilde. Sonra çoğalıyor. Ondan sonra eşit oluyor. Yuvarlak oluyor. Ondan sonra ise azalıyor yine. Yavaş yavaş azalarak ne yapıyor? Ta ki kendi eski haletine dönene kadar. Bu da kaf olmuş. Bu da fe olacak. Fe enzelallahu, Allah subhanahu ve teala indirdiği. Estaizu billah, bismillah. Yeselûneke, sana soruyorlar. Anil ehille. Anil ehille, sana hilalleri soruyorlar. Kul, de ki hiye mevakit, o mevakittir linnas vel hac. Nas ve insanlar için ve hac için o bir mevakittir diye dediği Allah subhanahu ve teala Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam vahyediyor. El ayete. İşte bu ayet-i kerimenin de inme sebebi tam da bu olarak vuku bulmaktadır. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.